Herkese selamlar. Yeni bir videodan yanımda Nairobi'li Kenyalı arkadaşım var.
Bronwyn?
Adı Bronwyn, but I call her Brownie. <laughs> She's my brownie.
Like a dessert.
<laughs> Yeah, like a dessert. <laughs> Yeah, ben ona Brownie diyorum. Adı Brownie.
Yeah.
Even I forgot her name. <laughs> Yeah, she's my brownie and she's Kenyan and we will go out, girls out today.
Bronwyn. Yes.
Yeah?
Yeah.
Yeah. Evet, bugün böyle bir Nairobi sokaklarında dolaşacağız arkadaşlar. Benim böyle bir gözlük yaptırmam lazım, kahve almam lazım ve yatak almam lazım. Bunların hepsini birlikte yapacağız. Hem şeye gideceğiz, town'a. How can I say town Turkish? Even I forget it. Town. Town'a gideceğiz.
Town center.
<laughs> Merkeze gideceğiz diyeyim ben size. Merkeze gideceğiz. Bir AVM'ye gideceğiz ve sonra birkaç coffee shop göstereceğim size. So, are you ready?
Very ready. Let's do this.
So, you are good. Are you good with the camera?
Of course.
Nice, nice.
<laughs> I'll try.
This is what I want. <laughs> So, let's go.
<laughs> Let's go.
<laughs> Evet, bugünün outfitini gösterelim size.
<laughs>
How we wear today. So, jeans, short and long jeans, and
Cute. Yes. Mm-hmm. Cute top.
she's blue and I am yellow.
<laughs>
Okay.
Very cute.
Ve şöyle bir şeylerimiz var. Ben böyle takılacağım.
Mm-hmm.
Çünkü Nairobi'nin havası belli olmuyor arkadaşlar. Sometimes rainy, sometimes cold or not cold, but how can I say?
Mm. Cloudy.
A cloudy something, a little bit windy.
Mm.
Yeah, that's why biz böyle şeyler giyiyoruz.
Mm-hmm. Yeah, perfect.
Yeah, did you like it? <laughs>
The same color.
Oh, yeah. Nice.
Looking very cute.
<laughs>
And then we'll wear sneakers.
So, let's go. Evet, şimdi Uber'imizi çağırdık ve yes, Uber'imizi çağırdık.
Like that. Okay. Oh.
Burada Uber kullanıyoruz arkadaşlar. Uber, Bolt falan. Ve gidiyoruz.
Evet, biz geldik merkeze. Burası merkez. Burada genellikle yalnız yürüme derler bana ama ben yürürüm. <laughs> Ama bugün Brownie ile birlikteyim. Geleceğimiz yer burası. Optika. Burada gözlüğümü tamir ettireceğim. Gözlüğümü daha Türkiye'de yeni yaptırdım. Yani numaralı gözlüğü ve kırıldı. Böyle bayağı büyükmüş. It's big.
So,
Hem biraz gözlük fiyatlarına da bakalım arkadaşlar. Türkiye'de oldukça pahalıydı. Ama artık pahalı şeyi değişti Türkiye'de galiba. Evet, gözlüğüm böyle. Kırık. Böyle takıyorum. <laughs> Yeah, this one.
yeah.
Evet, bir sürü gözlük denedik ve burada kamerayı çalıştırmamıza izin vermediler. They didn't allow our camera working.
No. <laughs> Yeah.
Yeah. So, ben bir gözlük seçtim. Şimdi gözlüğü göstereceğim. Onu alacağım. Daha yeni aldım, biliyor musunuz? Gözlüğü 2 ay önce aldım ve şimdi tekrar alacağım. Maalesef. Ve sonra where we are going after this?
Connect Coffee.
Connect Cafe. Yes, let's go.
Let's go.
Evet, bu gözlüğü aldım arkadaşlar. Bunu seçtik Brownie ile beraber. Benim eski gözlüğüm şöyle bir şeydi. Kırılan. Şimdi buna yine 2000 TL veriyorum. Hem camı hem şeyi, çerçevesi 2000 TL yaptı. Şimdi Brownie ile konuşuyorduk. Daha önce Türk biriyle çıkmış Nairobi'de.
Yeah.
İsmini bulamıyoruz şu anda. We cannot find his name. Maybe he's watching this video.
Oh, <laughs> that is even more embarrassing.
Yeah, yeah. Who date with the Brownie? Kim Brownie ile çıktı?
Who dated me?
Türkiye'den biri burada. Hatta çalıştığı yerde biliyoruz da söylemeyeceğim şimdi onu. Çünkü hala burada var. Ama herhalde kendisi yok. So you don't remember his name?
No.
No. But
<laughs> I just remember him as Ashcom or <laughs> Ashcom.
aşkım? Oh, you can say. Oo, öğrenmiş. Aşkım demeyi öğrenmiş.
But you know another word Turkish?
Bebejim or Bebejim or Bebeyim.
Bebeğim.
Okay, yes.
Yes.
Or there's this other.
Bebeğim. It's meaning babe.
Mm.
Yeah. Aşkım is meaning my love.
Ah.
So what else?
At least I know how to say I love you. It's Seni Seviyorum.
Oh my God!
<laughs>
Biliyor musun, ben bilmiyordum bunları bildiğini. I didn't know that you know some Turkish word.
You didn't know? <laughs> Just a little. <laughs> There's also <laughs> which one?
Come again, come again, come again. Seni seviyorum.
Seni Seviyorum or Seni Çok Seviyorum.
Ooh. Ooh, seni çok seviyorum. It's nice, nice.
<laughs>
He was young.
Yeah, 29 at that time.
Ha, 29, 29 yaşındaymış ama ben tanışmadım hiç öyle biriyle.
And I was like 24. Mm.
Ama arkadaşlarını saydı, arkadaşlarının isimlerini, arkadaşlarını tanıyorum. Soracağım. I will ask. I will ask his friends.
Friends.
<laughs>
Yeah. We'll remember the name.
Yeah, E ile başlıyor dedi ama bilmiyorum.
<laughs>
Enver, Ertuğrul, Emre. Başka E ile ne isim vardı ya? Aklıma gelmiyor.
Yeah, give us names.
I don't know.
They can give us names in the comment section.
Yeah, you can. <laughs> Yeah.
That starts with an E.
Bize bir E ile başlayan isimler bulun. <laughs> Ya da o arkadaş bizi izliyorsa bana Instagram'dan yazabilir.
<laughs> We'll try remember.
<laughs> Sarit Center'a geldik şimdi. Gözlüğü aldık. Burası bir AVM. Burada çok tercih edilen bir AVM burası. Sarit Center. Şimdi içeri gireceğiz. We hungry? We gonna eat.
Yes, we need to get food.
Yes.
Yeah.
Çok açız, çok. Ben daha hiçbir şey yemedim.
Mm.
Saat 14.44.
Mm.
Yiyeceğiz şimdi, hadi bakalım.
Mall.
Yeah, burası da Sarit Center AVM. Burada bir Türk restoranı var. Yemek alanında. Şöyle göstereyim size biraz. Böyle çok katlı bir yer. Aşağısı da böyle. Ama çok karışık bir yer burası. Yani böyle bir düzende dolaşamıyorsunuz. Her mağazayı göremiyorsunuz. Kaybolursunuz, <laughs> öyle bir şey.
It's very easy to get lost.
Yani yes, very easy to get lost.
Mm.
I was talking about this.
Yeah.
Sadece burası değil, bunun gibi 5-6 tane var böyle bir şey. O yüzden kayboluyorsunuz.
Sana.
Burası da AVM'nin en yukarısı. Burası da böyle bir bahçe ve burada restoranlar var, barlar var. Burası böyle bir bar. Restoranlar var. Ve şurada da içeride de yemek alanı var. Hatta içeriden yemek alıp burada bir yerde oturup içeceğini burada alabiliyorsun. Öyle yapabiliyorsun. Yani biz şimdi mesela burada oturacağız. Ama yemeği içeriden aldık. İçeceği buradan alacağız.
Evet, biz şimdi Hindistan yemeği söyledik. Hint yemeği pardon. <laughs> Indian food.
Mm-hmm.
Chicken masala söyledim ben. Tavuk masala yok, tavuk.
Butter.
Butter, yeah.
Mm.
Tereyağlı tavuk diye çevriliyor. O da onların bir peyniri var. Kızarmış peynir, çok lezzetli bir şey. Ondan söyledi. Bir de bir şey order ettik. Bunu çok önerdi Bromley. She likes that one.
It's really good.
And what is that?
I don't remember the name. It's some Indian name, but it's basically
What is that? This one?
it's semolina with some potato.
Oh, okay.
Yeah, in yogurt and some spices.
Ah, yogurt. Yeah, some yogurt there is.
Yeah,
Bir de bir sürü sos getirdiler abi. Bunlar ne?
lots of it.
I think it's chili, some.
This is tamarind.
Oh, this is tamarind sauce.
Tamarind.
I love it.
This is chili with I think mint, and then this is coconut with some spice.
Really?
Mm. And then this is I think just the normal chili.
Oh, I want.
Ooh, the food is here.
Oh, yemeklerimiz geldi.
<laughs>
Aa, beklemiyordum bunu.
Paneer and then chicken.
This, ha. Oh. Evet, bu tereyağlı tavuk. Ben salata istedim yanında. Normalde şöyle pide ya da şey veriyorlar, pilav. Bu da, this is cheese, right?
Mm, paneer.
Okay.
Mm.
Wow, it looks good, huh?
Yeah, it does. And then just take in the whole bite.
Whole?
Yes.
I cannot.
<laughs>
I will. Oh, okay. Size göstereyim. Abi içinde nohut var. This is chickpeas.
Mm-hmm.
Nohut falan varmış. Böyle bölündü.
Mm.
Ha. O yüzden komple yut diyormuş.
Very tasty.
But it's sweet. What is that sweet?
Mm.
Oh. Yoğurt var ya, yani bildiğin şekerli.
You don't like it? It's because it's the yogurt. Really?
Tatlı gibi yani. Ama içindeki de çok güzelmiş bu arada. O şeyli. Nohutlu yeri çok güzel. Kimyonlu falan böyle. Bir de sangria söyledik. Thank you.
Thank you.
Sangria'yı bilmeyenleriniz varsa bu bir şarap. Şarabın içine meyve koyuyorlar. Ve soda falan koyuyorlar. Böyle bir şeyler yapıyorlar. Böyle. Wow, our table is so nice, huh?
Yeah.
Wow.
<laughs> It's so full.
Rich, rich table. Oh, nice. Looks nice. Let's try.
Let's try it.
Huh? Cheers.
Cheers.
Mm.
Actually it's nice.
It's nice. I like it.
Wow. Bayağı bir şey yapmıştık çünkü ben Sprite'i içinden çıkardım. Meyve suyunu içinden çıkardım. İçmiyorum ben öyle şeyler. Sadece soda koydurdum. Şurup varmış. Şurubu çıkarttırdım falan. Is also there is no şurup, no juice.
Mm, no, it's nice.
You like it. You see?
Yeah, yeah.
You see? You don't need any sugar. Şurup or sodas.
<laughs>
No sodas, no şurup, no sweet. Be healthy.
It's just good like that.
Yeah. Cheers.
Cheers.
Eğer onu benim videolarımda daha sık görmek istiyorsanız comment bırakın, yorumlara yazın. O da böyle bir heveslensin, gelsin bizimle. <laughs>
All right,
Şimdi yatak almaya gidiyoruz. Yatak alacağız. Sonunda bir yatağım olacak arkadaşlar. <laughs>
let's go. <laughs>
Evet, şimdi yatağa geldik. İnşallah bir tane yatak bulabilirim sonunda arkadaşlar. Evet, şu anda içeri giriyoruz. Yani yatak dediğim, yatağım var biliyorsunuz. Şu yok. Ne o? Karyolası yok. Karyola alacağım buradan.
So what we're looking at is this big one, the queen size bed.
Burası bir Türk firması bu arada. Tamamı Türklere ait. Uzun süredir buradalar ve çok da güzel bir marka edinmişler burada. Mesela burada yatağını satanlar markasını veriyorlar. Gerçekten çok başarılılar. Tebrik ederiz onları da. Evet, şimdi fiyatlarını sorduk arkadaşlar. I like this one and that one.
Mm-hmm.
But I think I like more that one.
And this one.
Bir de şunu beğendim. Bu da güzel. <laughs> Yatak mağazasında bekliyoruz çünkü kızı bekliyoruz. Bize bir şey bakıyor. No? There is no another.
It's not there?
Oh, I cannot see.
Okay.
Okay. Evet, biz yatak seçemedik. Yani ben seçemedim daha doğrusu. Çünkü istediğim kumaş rengi yoktu. Yağmur yağıyor galiba. Evet. Evet, biz bir tane canlı müzik dinlemeye geldik şimdi. Buranın adı Gecko'ymuş. Ben de aslında ilk defa gelmiyorum ama canlı müzik dinlemeye ilk defa geleceğim. Burası çok ilginç bir mekan. I like here. And I think I came here but just a few minutes something.
Yeah, it's nice. Yeah, really.
I didn't spend time here.
It's really nice.
Yeah. And burada görüyor musunuz bilmiyorum, şeyler var. Ben telefonumla çekeyim.
Actually, come we check this other side.
So, size böyle göstereceğim. Telefonumla çekiyorum. Bu mekanda böyle arabalar var. Arabalar, şeyler var. Motorlar falan. Mesela burayı şey yapmışlar. Arabayı stand yapmışlar. Buraya içkilerini koyuyorsun. Burada takılıyorsun. Bar gibi yapmışlar yani burayı. İçinden de ağaç geçiyor. <laughs> Çok tatlı her şey. Mesela şurada tuk tuk arabası var. Görüyorsunuz tuk tuk arabasının içini oturma yeri yapmışlar. Bu da bir motosiklet. Motosiklet görünümlü iki tane yapıp ortasına bar koymuşlar. Çok tatlı. Ve bu da böyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Tuk tuk şemsiye de koymuşlar. Yağmur yağıyor şu anda. Ve böyle bar taburesi yapmışlar. Bu da motosiklet yine aynı şekilde. Orada da var motosiklet.
Good evening, ladies and gentlemen.
Size biraz önce göstermek istediğim şeydi. Bu bakın tam bir motosiklet tutamaçlarından şey yapmışlar.
My name is Sheila Mwamba, and I am tonight's host. And I will be introducing the brilliant musicians that will be your entertainment for tonight.
Ve böyle bir mekan. Öteki taraf da öyle. Çok tatlı bir yer burası. Ben çok seviyorum ve şimdi canlı müzik var.
I will just request, because tonight's volume, just to respect the musicians on stage.
Hazır müzik çalmıyorken size göstereyim etrafı. Burası da içerisi.
And first, I will introduce a singer-songwriter who is a dear friend of mine, who I haven't had the pleasure of hearing do a full set.
Gitarları görüyor musunuz? Her yerde gitarlar var.
So first on stage is the phenomenal, sultry voiced Kidawa Tutu.
Ve şimdi canlı müzik var.
I won't even describe her music, I'll just let you guys hear it for yourselves.
So what is that?
Kenyan original.
<laughs>
With a Kenyan original glass.
Oh, that is a special, that glass. Okay. Oh, so what is that? This is not beer.
No, it's a cider.
And let me see. Let me see.
Pineapple mint cider, 8% of alcohol.
Oh, okay. Okay. Let me try. So I will try.
How is it? <laughs>
Let me see again.
Az şekerli soda, yani az şekerli kola gibi, şey gibi, Sprite gibi. Şekerin asidi kaçmış, Sprite gibi. <laughs> I'm explaining this. They taste like
Yeah.
without acidic Sprite.
Yeah, exactly. Exactly. <laughs>
Jitokeza nitakuita. Twende. Aya, makofi ya Cheruko wapi? Makofi ya Papa Kesha. Makofi ya Mwanive. Thank you so much. <laughs> Nimekuwa kidawa tutu.
This place is packed.
What is that? This is a fashion shop.
Yeah.
And this is the place. Oh my God.
Arkadaşlar biz müzik var, eğleneceğiz, biraz dans edeceğiz diye geldik ama maç varmış arkadaşlar. Arkamızda maç, müziği var. Maça geldik. Biz de dedik ki kısmetimize bu düştü. O zaman oturup izleyelim. Yeah, we decided to watch it.
Yeah.
And we are enjoying.
Yeah, we are. Yeah, we are enjoying it.
Yes. <laughs>